Düşme.
Ben düşmem, sen merak etme. Durak yok.
Önümüzde. Bak ileride.
Ne? He. Kaza yaptı sandım.
Yalnız burası ıssız bir yer ya. Bura bence Balıkesir'e ait değil.
Bura. Evet, ben onu <laughs> diyecektim. Bence köyün biri burası. Balıkesir olması için çok şey.
Burada unutulmuş bir yer bence. Aa, burayı da geliştirelim denmemiş.
<laughs>
Olduğu gibi bırakmışlar.
Gerçekten.
Burası bence ülkenin sanayi desteğini sağlıyor.
Ama ülkenin, asla Balıkesir'in değil.
Ay ülke diyorum ya. Balıkesir'in işte. Abi niye bön bön bakıyor?
Bence sen beyaz, ben de böyle sadece ikimiz dolaştığımız için olabilir mi?
Çok fazla dikkat çekiyor. Yani bu kadar güzel insanlar neden burada diye bakıyorlar.
Bunların burada ne işi var diye de bakıyor olabilirler.
Hayır işte güzel olduğumuz için burada güzel bir insan görmemişim.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Ha?
Buradan otobüs geçiyor mu? Geçiyorsa ne tarafa geçiyor?
Valla şeye gidiyoruz diye düşünüyorum. BTM bakar mısın, bizim gideceğimiz yer orası. Ay görüyor musun?
<gasps> Şuraya gideceğiz. Çok var.
Şöyle gölgede. <laughs> Gölgeye oturdu.
Gölge deyip oturdu şu an.
Ay gölge zaten. <laughs> Ne yapabiliriz?
Ama sıcaktır bu. Yanmadı mı al?
Güneş daha sıcak.
O sen bilirsin. Anne durakta olabilir. Şu tarafına geleyim şöyle.
Biz kalesiyiz.
Arkadaşımızın videosunu alıyorum şu an. Sen çıkıyorsun daha çok.
Gel. Ben şöyle kenara geçeyim de. Düşeceğim ben çok güzel. Şimdi videoyu başlattım ben.
En büyük temennimiz bu şu an. Dur kız, daha başlatmayayım. Bir de arka kamera.
Başlattım valla.
Neyse kırparız bu kısmını. Bir geçsin.
Aynen kırparız zaten buralar. Taksi çağırdık. Bir de düdük çalıyor düt diye. Önceden gelseydim.
Durakta olduğumuz için <laughs> haberim yok.
Önceden gelseydim beni ilerlemiyor.
Ben sen bunu durdur, yeniden başla.
Keserim. Kamera tam denk geliyor mu?
Geliyordur herhalde. Bence sen bir tık daha geri gitsen denk gelecek. Evet. Bir de nereden geleceğini bilmediğimiz için çok basit.
Uzaklaştık mı?
Geliyor mu?
Evet.
<laughs> Bunu sormak için videonun bitmesini bekliyorum.
Gördün mü?
Gördüm.
İşte bunu yapmaları gerekiyordu.
Süslemedikleri için mi sen süslüyorsun şu an?
Evet.
Yetiş.
Beyazın üstüne renk katıyor.
Bitmiyor. Bacaklarım ağrıdı. <laughs> Oo, hızlandırıldım resmen.
Ay.
Dön.